Bugün çok duygusalsın Leyla. Bugün böyle bir hüzün var, bir duygusallık var üzerinde.
Ben zaten normal hayatta da öyleydim de. Sonra açıklama yaparım.
Hı?
Sonra söylerim yani o hırçınlığı.
Ne ile ilgili? Yayın dışında mı söyleyeceksin bana?
Hı hı.
Ha? Ne söyleyeceksin?
Yani o hırçınlığı yayın sonunda söyleyeceğim.
Neyi? Hırçınlığı neden?
Ya burada söylemeyin, boş ver. Yok yok.
Pınar ablanı çağırayım kulağına söyle. Ben çatlarım çünkü. İlla öğrenmem lazım. Şimdi cuma günü programdan seni uğurlarken senden bir ricada bulunmuştum. Sen dedin ki ben çocuğumu istiyorum ve çocuğuma bakmak istiyorum. Halbuki çocuğun 2 aylıkken abine bırakmıştın. 1,5 yılda ara ara çocuğunu görüyordun. Dur. Sonra abinlerin sana bir...
2 aylık değil ki.
Ha?
5 aylıktı.
Tamam 5 aylıkken. Bu çocuğun bir babası var dedim. Değil mi? Bu çocuğun babası nerede diye sordum sana. O da dedin ki evet böyle bir baba var. O zaman dedim siz bir aile olabileceğinizi, bir bütün olabileceğinizi bana göster. Murat Yurtyören'i, çocuğun biyolojik babasını buraya getir dedim. Murat geldi mi? Neden? Konuştun mu hafta sonu?
Yazmış, size yazmıştı.
Hı?
Size yazmıştı WhatsApp'tan.
Hayatım ben WhatsApp filan...
Neden gelmediğini yazdı sizin WhatsApp telefonunuza.
Ben bilmiyorum. Ben WhatsApp filan bakmıyorum. Ben senden duymak istiyorum. Murat neden buraya gelmedi? Gelmeme sebebi de ne? Niye senin yanında değil?
Kamuda çalıştığı için.
Tamam, ekranda gözükmezdi ama derdi ki Esra Hanım ben yayın dışında sizinle bir tanışmak isterim.
O yani çok önceden yani programlar olup da hani göstermeyip deyip de hani gösteriyorlardı ya.
Hı hı.
O bence onun kafasında o yer kalmıştır.
Ama kamu personelinin çıkamayacağını ben zaten gayet iyi biliyorum ama buraya kadar gelip ya Esra Hanım böyle bir çağrıda bulundunuz. Benim yayına çıkmam mümkün değil ama ben durumumu, Leyla'nın yanında olduğumu size göstermek için buraya geldim diyebilirdi. Ben bu, Merve lütfen. Ben mesela sanki Murat bana hayal ürünü gibi geliyor. Sen konuştun mu Murat'la?
Bağlanacağım demişti, telefonu kapalı.
Hayır. Hafta sonu konuştunuz mu bu konu üzerine?
Söyledim de telefona bağlanırım ama ekrana çıkmam diyordu.
Peki bu adam seninle dini nikahlı bir beraberlik yaşadı. Niye nikah kıymadı?
Onda...
Anlaşmazlık çıktı o yüzden.
Hı? Ama sonra hamile kaldın, çocuğunuz oldu.
Anlaşmazlık.
Bir ara barışmaya karar verdin.
Tamam işte zaten o sırada zaten hem anlaşmazlık çıktığında çocuk da oldu yani.
Hı hı.
Ondan sonra benim ailem çocuğu git aldır dedi. Ve onlara karşı ben aldırmadım çocuğumu.
Evlenmeye engel bir hali yok değil mi Murat Bey'in?
Nasıl?
Yani isteseydi, anlaşmazlık olmasaydı evlenebilir miydiniz? Yani bekar mıdır medeni hali?
Evet. Evet, bekar.
Herhangi bir evlilik durumu yokmuş.
Yok.
Ama senin yanında değil Leyla.
Yok, hayır.
Senin arkanda, senin yanında değil. Senin onu önemsediğin kadar o seni önemsemiyor. Hatta çocuğu da önemsemiyor. Bence çocuktan da kurtulmaya çalışıyor.
Ben çocuğumu alayım. Kim ne yaparsa yapsın. Yoluma bakar geçerim yani. Kimseyle işim yok benim.
Şimdi çocukla ilgili 3 Aralık'ta bir mahkeme var biliyorsun.
Sahip olmayana ait olunmazmış.
Abin çünkü vasisi olmak istemiş ya.
İstese de ona devlet hiçbir zaman çocuk vermez. Onun dosyası var.
Şimdi zaten bu program ve yayında bu konuyu işlediğimizden beri bir incelemede yapılıyor. Bize bir son dakika bilgisi ulaştı. Sana herhangi bir haber geldi mi?
Kimse bana bir şey söylemedi.
Hiçbir şey söylemedi. Abinle konuştun mu? Abin seni aradı mı?
Ben onu engellemiştim de arasa da cevapsız olarak gözükürdü, aramadı.
Belki bugün çok önemli bir bilgi verecekti sana çocukla ilgili.
Aramadı ama.
Hı?
Engellesem de aramış olsaydı cevapsız olarak orada çıkardı yani.
Ha öyle mi oluyor engellenenler?
Evet, cevapsız, evet, cevapsız olarak şeye düşüyor.
Düşüyor yani, bu seni aradı diyor. E o zaman engellemenin ne anlamı var ki gördükten sonra o numarayı? Engellemişsin yani, haberin olmasın. Hayır tamam.
Neler öğreniyoruz bak bu program sayesinde.
Gerçekten hayır, şimdi ben birini engellediysem onun beni aradığını görmek istemediğim içindir. Biliyorsam aradığını bazı telefonlarda gene bir çağrısı düşerdi.
Ama müşteri hizmetlerinden engellettirirsen onun çağrısını görmüyorsun.
Ha?
Kendin engellersen görüyorsun.
Teknolojiyle aran iyi mi?
Hı?
Teknolojiyle aran iyi mi?
Aynen.
Sosyal medya kullanıyor musun?
Evet, Facebook'um var.
Facebook var. Instagram?
Ben Instagram kullanmıyorum.
TikTok?
Onu da kullanmam. Öyle şeyleri sevmem. Abesli şeyleri. Sadece Facebook'um var.
Ailenden birileri var mı Facebook'ta seni takip eden? Yazıştığın?
Facebook'ta Kıbrıs'taki ablam var sadece.
Hı hı.
Musa'nın oğlu da vardı da
Engelledin.
beni engellemiş mi artık arkadaşlıktan mı çıkartmış bilmiyorum.
Bilmiyorsun ama aslında aile üyelerini takip etmiyorsun.
Kimseyi takip etmem, işim olmaz.
Şimdi Leyla, sen çocuğumu abim kaçırdı dedin ama aslında gerçekler öyle değil. Abinin bu konuda ben çocuğun yasal temsilcisi olmak istiyorum diye mahkemeye başvurmuş.
Yasal temsilcisi neden olmak istiyormuş bana bir sorsana.
Ha? Ne?
Neden 3 tane çocuğu olan bir insanın yasal temsilci olmak istemesinin amacı ne? Ne sizce?
Nedir amacı sence?
Nedir biliyor musun? Çocuk kendisi bak ağzıyla, ben hiçbir zaman çocuğuma fiziksel engelli veya bedensel engelli diye hiç hitap ettim mi?
Hı hı.
O orada ne dedi biliyor musunuz? O çocuğu ben doğurdum, onlar değil. Açık ve net söyleyeyim. İkide bir dedikleri kelime, çocuk bedensel engelli, beyinsel engelli, şöyle engelli, böyle engelli. Resmen yani birisi
Ama çocuğun hastalığını tanımlamak için bunu söylüyorlar.
tanımlamak için değil. Yani üstüne basa basa üç kere söylenmez bir laf. Bir kez söylenir. Ama bunlar üstüne basa basa üç kez söylüyorlar. Ve birinin amacı çocuğu üzerine alıp koruyucu anne parası almak. Öbürününki de yani demek istediğim engelli parası almak.
Şimdi Leyla'cığım aslında şimdi senin abin ortada bir çocuk var.
Başka dertleri yok onların. Çünkü sen bu hayatta çıkarı olmayan bir insan başkasının çocuğuna sahip olmaz.
Bu çocuk sana ait. Leyla. Bu çocuk senin çocuğun. Bu çocuğu dünyaya getiren sensin. Bu çocuğun biyolojik babası da tamam seni terk ediyor.
Ama tek başıma benim verdiğim mücadeleyi onlar vermiş mi? Bir kere aramışlar mı?
Sen bu çocuğu 5 aylıktan bırakıyorsun. Çocuk şimdi 2 yaşında, tamam mı? Bir tarafta abin diyor ki benim kardeşim kendi çocuğuna bakamaz.
Ama ben sürekli
O çocuğun bir bedensel engeli var ya da bir fiziksel engeli var, ben bakarım diyor. Sen de diyorsun ki ben 1,5 yıl sonra çıktım ortaya, ben çocuğumu alacağım diyorsun. Bu konu artık
1,5 yıl önce mi ben kışın başında gidecektim, gelecektim. Ben kışın başında diyorum size, ben anlatmıştım hatta ben. Ben 2020'nin kışın başında gidecektim.
Şubat Mart gibi.
İşte her neyse, ayını hatırlamıyorum ama kışın başıydı.
Hı hı.
Kışın başıydı yani. Ondan sonra
Artık Leyla'cığım gidecektim, kalacaktım, edecektim, cakacaktım yok. Şimdi programdan sonra 2 yaşındaki oğlunu Niğde savcılığının talimatı ile bugün çocuk esirgeme kurumuna alındı ve çocuk yerleştirildi. Şu anda devlet korumasında. Bu savcılık dedi. Şimdi bir tarafta sen varsın anne. Abim çocuğu kaçırdı diyorsun. Benden saklıyor, benden kaçırıyor diyorsun. Abin diyor ki anne diyor bakamaz diyor. Artık bu çocukla ilgili 3 Aralık'ta da zaten bir davası var. Benim senden ricam bu çocukla ilgili senin kendine ve o çocuğa karşı net olup o çocuğun menfaati, yararı neyse onu söyleme.
ben çocuğumu istiyorum.
İşte bundan sonraki bu mücadeleyi mahkeme aracılığıyla yapacaksın. Tamam mı?
Vallahi ben zaten onlara dava açtım.
Hı hı.
Cezalarını da çeksinler yani. Ben ses kayıtlarını da verdim.
Hı hı.
Bana da yaptıkları darpların şeyini de verdim. Onları da ben geri almam. Cezalarını çeksinler o zaman. Benim çocuğum bu kadar şey yapıyorlarsa.
Musa abin telefon hattındaymış.
Ölse de karşıma
Değil, devletin ve Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı 5395 sayılı çocuğun korunması hakkındaki kanun gereğince devlet tarafından çocuk koruma altına alınmış ve çocuğa bakım tedbiri uygulanıyor. Yani diyor ki bunun anlamı şu: anne ilk çocuğunda gerekli maddi imkanları varken, babadan kalan bir maaşı varken çocuğuna bakmak yerine evlatlık aracılığıyla çocuğu yasal da olsa, bakın yasal, ne için verdiniz?
ben bakmadığım için vermedim ki. Ben bakamadığım için vermedim ki. Veya
Ne için verdiniz? Ekonomik imkanlarınız, tamam acıdınız verdiniz.
onun çocuğu olmadığı için
İkinci çocuğu ne için verdiniz?
ben ikinci çocuğu vermedim ki. Ben ikinci çocuğu vermedim. İkide bir Esra Hanım'ın, bak ben sana burada açıklama yapayım mı?
Özel bir çocuk, bakın özel bir çocuk, 4 aylık çocuğun yanından yarım saat bile ayrılamazsınız.
Burada sürekli benim üstüme baskı yaptığınızı neden olduğunu da söyleyeyim mi?
O özel bir
Burada bak Leyla'cığım, burada Ali, Veli, Ayşe, Fatma kimse bir Allah'ın kulu bana inanmadığım hiçbir şey söyletemez, bu bir.
Mağdur olan benim, karşı tarafı savunuyorsunuz ama.
İkincisi, ortada bir olay varsa ben o olayın bütün taraflarınca her tarafında her kişideki bölümlerini, mağduriyetlerini, mağdur eden tarafı görmek zorundayım. Şimdi bu senin olayının en büyük mağduru kim biliyor musun? Senin çocuğun. Dahası var mı? Sen çocuğu abine bırakıp gidiyorsun. Abin orada bakıyor, elinden geldiğince bakıyor. Dur, öyle olduğuna inanıyorum, öyle olduğuna inanmak istiyorum çünkü. Ama bu olaydaki en büyük mağdur senin çocuğun. Dahası yok.